Yanlışlıkla düşüyorsun lan.
Bilerek atlıyorum.
Bu arada o bende de oluyordu kanka. İlk defa
Helal oğlum. At anında.
Öldü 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 öldü. Aferin.
Öldü. Helal lan sana.
Kaç kere?
Mokest. Dışarıda adamları öldür kanka. Kanka kapısı yiyebilirsin.
Helal lan sana.
Koy.
3 kalp, 2 kalp, 3 fulledi. Öldü. Çok iyisin.
Kaçtım.
Ne?
Tam yok bir şey yok. 3 fulledi. 1 öldü.
Kestim. Saldın mı?
Eline sağlık. Tamam aga şimdi kes ya beni çeksene bir dakika lan. Atayım mı seni?
Eyvallah.
Bir beddua okuyayım da gör.
Oo güzel olta güzel.
Babanın ayarı ya. Abi. Abi. 3, 2, 1. Uuu, 2 kalp.
Gelmedi ya. Neresi kim? Huni de mi? Baksana Huni'ye gitmiş mi? Atla sen. Kestim ben adamı. Sende mi Gök? Gök sende mi? Okey. Adamı tutuyorum. Atladı kanka adam. Bekle chest açacağım dayan. Enge atıyorum, enge atıyorum kafana. Alacağım atlayıp ya. Kal orada. Ya adam, şu adamı savursana biraz. Geç kanka şu köşeye geç yine gel. Gel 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 gel. Çabuk gel çabuk gel. Kaç kanka kaç. Vur adamı. Helal lan sende mi? Kal ağın içinde kal, ağın içinde kal.
Bende.
İtemler bende, ağın içinde kal.
Kaldım adam gel.
Bekle kanka beraber oynayalım bekle.
Girdim ki kanka. Yanlışlıkla hesaplaşma girmişim.
Tamam. Senin mallık ne biz şaşırdım.
Kestim. Lan Huni çekti ya. Kapı da açıkmış ha. Huni
İçerideyim ha.
Helal olsun. O anda hasar şaka mı?
Kanka niye tek başına yürüyorsun oğlum?
Ananı sikeyim, geldim. Atın beyler hasar.
Aa yemedi.
Oho bu adam böyle sağdan sağdan gir.
Helal kral. Kestiniz.
Ölmedi lan.
Ben öldüm adam.
Hadi lan.
Ben de öldüm, ben de öldüm.
Oğlum ikimiz öldük.
Oğlum.
Lan ikimiz öldük.
Ali. Bu adam nasıl ölmez?
6 F10.
Dur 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 dur.
Şurada da bir şey var la sanırım.
Şunu takmam lazım. Tamam meleğim artık atarım.
Şurada da bir şey var sanırım. Helal.
Atlama.
Öldü öldü. Gel atla atla.
Aa helal lan.
Al al al.
At.
Almadın almadın.
Göt gördün mü? Tek deneme diyorum sana.
Anda hasarım yok. Olsaydı kesmiştim ben.
Sana bir şey diyeyim mi?
Çok iyisin.
Kestim lan.
Öldü öldü, atla atla lan, gök içeride.
Gözükme gözükme.
Oğlum adam atladı, adam atladı.
Gel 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 gel.
Amına.
Öldü öldü, gök öldü, gök öldü.
Öldü gök öldü gök öldü gök öldü.
Doğuş gökü al.
Kestim bunda, kestim. Gök bundaymış.
Al al gökü al.
Aa bende gök cimri bir. Oğlum nasıl düşmedin lan? Vur.
Adam geldi.
Arka girdi.
Kestim kestim kestim.
Arkanı tutuyorum.
Öldüm öldüm.
Öldüm ben de. Yo ölmedim. Alabiliyor musun?
Kes şunu kes, EP atacağım kes. Attım EP, atamadım. Şunu kessene Doğuş.
Oyun gidiyor, oyun gidiyor.
Ne sikeyim ya.
Ölecek. Ya amına koyayım.
Attım EP. Tut tuttu tuttu. Koydum.
Vur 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 vur.
Gök.
Amına koyayım.
Gök bende, koydum.
Tamam.
Yat lan aşağı.
Helal orospu çocukları. Oha lan.
Öl lan artık. Ben de gök aşağı attı. Aşağı düştüm.
Tamam.
Ha açtı kapı gel. Öldü öldü. Gel Hasan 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 gel. Hak savaşta mısın?
Nerede?
Amına koydum gökü.
Ya nasıl atıyor kanka beni ya?
Aha.
Öldü öldü. Ben de.
Sana da R1 vereyim mi? Belki
Öldü öldü. Bak gök bende geç. Gel şahla beni. Gel şuraya gel gel şahla şahla şahla. Öldü öldü öldü.
Adam bana diyor geliyor.
Ananı sikeyim. Ne yapacaksın? Tuzaklı kestim.